Efendiler, Ali Galip girişiminin padişahla Ferit Paşa hükümetinin ve yabancıların ortaklaşa girişimi olduğuna, bu belgeleri gördükten sonra kimsenin kuşkusu kalmayacağını umarım. Bu hainliğe girişenlere karşı alınması gereken tutum açıktır. Ancak açık saldırıdan elden geldiğince kaçınmak, o günün gereği olduğu gibi gücümüzü birçok hedefe birden çevirmek yerine bir noktada toplamak da yerinde olacaktı. Bu nedenle saldırılacak hedef olarak yalnız Ferit Paşa hükümetini seçtik ve padişahın da bu işin içinde olduğunu bilmezlikten geldik. Ferit Paşa hükümetinin gerçekleri padişaha bildirmeyerek onu aldattığı tezini tuttuk. Ayrıca hükümetin kanıtlanan cinayeti karşısında artık ona güvenilemeyeceği için durumun ancak doğrudan doğruya padişaha bildirilerek düzeltilebileceğini girişimlerimize temel yaptık. Bu düşünceyle padişaha bir telgraf hazırladık. Burada hükümetin kongreyi basmaya ve Müslümanlar arasında kan dökmeye kalkıştığını, para karşılığında Kürdistan'ı ayaklandırarak yurdu parçalatma planını uygulamayı üstlendiğini belgelerin ortaya koyduğunu belirttik. Ulusun artık İstanbul hükümetine inanç ve güveninin kalmadığını, namuslu kişilerden oluşan adaletli bir hükümet kuruluncaya değin İstanbul hükümeti ile hiçbir ilişki kurmamaya karar vermiş olduğunu belirttik. Ordunun da bu yolda ulustan ayrılmayacağı bilgisini sunmak zorunda kaldığımızı yazdık. Telgraf, kolordu komutanlarınca da imzalanmıştı. Telgrafın bütün kolordularca İstanbul'a çekilmesi uygun görüldü. on bir Eylül günü ve özellikle on bir on iki Eylül gecesi her yerdeki kolordu komutanları telgrafhanelere el koyarak İstanbul'la haberleşmeye çalışıyorlardı. Ama sadrazam ortadan kaybolmuş gibiydi. Sonunda Kongre Genel Kurulu adına kendisine şu telgrafı çektik. Sadrazam Ferit Paşa'ya. Yurdun ve ulusun haklarını ve kutsal varlıklarını ayaklar altına alan ve padişah hazretlerinin yüksek şeref ve onurlarını kıran aymazca girişim ve davranışlarınız saptanmıştır. Ulusun padişahımızdan başka hiçbirinize güveni kalmamıştır. Hükümetiniz ulus ile padişah arasına bir duvar gibi giriyor. Bu yoldaki direnmeniz bir saat daha sürecek olursa, ulus tüm yurdun yasa dışı hükümetinizle ilgi ve bağını kesecektir. Bu son uyarımızdır. Ferit Paşa hükümeti direniyordu. Ülkeyi günlerce başsız bırakmak kuşkusuz pek büyük sakıncalar doğururdu. Bundan dolayı ilgililere önce görüşlerini almak üzere, daha sonra da buyruk olarak şu kararları bildirdim.
Kongrece alınması düşünülen önlemler aşağıda bilginize sunulmuştur. Bu konuda yüksek görüş ve düşünceleriniz alındıktan sonra genel kurulca görüşülerek yürürlüğe konulacaktır. bir. Devlet işleri Padişah Hazretleri adına ve yürürlükteki yasalara göre eskisi gibi yürütülecektir. iki. Görev yapmaktan çekinecek olanlar görevi bırakmış sayılacak ve yerlerine uygun kişiler atanacaktır. üç. Amaç ve gidişe aykırı davranacak görevliler en ağır biçimde cezalandırılacaktır. dört. Ulusun dileklerinin Padişah Hazretlerine bildirilmesi başarıldıktan sonra güvenilir bir hükümet kuruluncaya dek yazışmalar Sivas'taki Genel Kongre Temsil Kurulu'yla yapılacaktır. Efendiler, bu genelgemiz üzerine kimi hafif ama kimi de oldukça ağır karşıt görüşlerle direnmeler, karşı girişimler, dahası gözdağı vermelerle karşılaştık. Efendiler, o günlerde padişah hem de Sadrazam Ferit Paşa aracılığıyla hükümeti destekleyen bir bildiri yayınladı. Temsil kurulunu ise ulusal birliği bozmakla, meclisin toplanmasını geciktirmekle ve büyük devletlerle dış ilişkilerimizi bozmakla suçluyordu. İstanbul hükümetinin ülkeyle ilişkisini kesmiş olduğumuz için bu bildirinin hiçbir yerden alınmaması ve halka duyurulmaması büyük önem taşıyordu. Oysa Kazım Karabekir Paşa, Trabzon'da padişah bildirisinin halka duyurulmasını sağlamıştı. Bana da bu davranışını uygun bulup bulmadığımı soruyordu. Ona göre bu bildiri, ulusun padişahına bir kez daha seslenerek ona olan bağlılığını ve hükümetin hainliğini bildirmesine olanak yaratmıştı. Kendisine verdiğim yanıtta Ferit Paşa hükümetinin hainliklerinin henüz köy ve bucaklara değin her yere duyurulmamış olduğunu anımsattım. Ancak bildiri Trabzon, Erzurum ve Sivas gibi merkezlerde okunmuş olduğuna göre her merkezden padişaha teller çekilerek hükümetin hainliğinin dile getirilmesinin uygun olacağını bildirdim. Efendiler, Amerikan hükümetinin Kafkasya'da inceleme yapmak üzere görevlendirdiği General Harbord başkanlığında bir kurul o günlerde Sivas'a gelmişti. yirmi iki Eylül günü General Harbord'la yaptığımız uzun görüşmelerde kendisine ulusal ayaklanmanın amacı, nedeni, yabancıların ülkemizdeki yıkıcı propaganda ve eylemleri üzerine açıklamalarda bulundum. Generalin kimi tuhaf sorularıyla karşılaştım. Örneğin, ulus düşünülebilecek her türlü girişim ve özveride bulunduktan sonra da başarı elde edilemezse ne yapacaksın diye soruyordu. Yanlış anımsamıyorsam şu yanıtı vermiştim. Bir ulus varlığını ve bağımsızlığını sağlamak için düşünülebilecek girişim ve özveride bulunduktan sonra başarır. Ya başaramazsa demek, o ulusu ölmüş saymak demektir. Ulus yaşadıkça ve özverili girişimlerini sürdürdükçe başarısızlık söz konusu olamaz.
Efendiler, İstanbul hükümetiyle ilişkiyi kesişimizin on beşinci günündeyiz. Bütün yurttan her gün İstanbul'a hükümetin düşürülmesini isteyen binlerce telgraf yağdırılmaya başlandı. İşgalci devletlerin Anadolu'da dolaşan subayları ve görevlileri de ulusal başkaldırıya karşı tarafsız olduklarını, ülkemizin iç işlerine karışmayacaklarını söylemeye başladılar. O günlerde Ferit Paşa ile ilişki içindeki Trabzon valisi Galip Bey'in karşıt davranışını, İzmit valisi Suat Bey'in de olumsuz sayılacak kararsız ve gevşek tutumunu gidermekle uğraşırken, telgraf görüşmesine imzasız bir özel tel yazısı girdi. Paşa Hazretleri İstanbul'da yakın arkadaşlar söylediler. Ferit Paşa sağlık durumu nedeniyle çekilmiş. Bu teli kim veriyor anlayınız derken sormaya zaman kalmadan telin arkası şöylece geldi. Biz Ankara telgrafçıları. Paşa Hazretlerine saygılarımızı sunarız ve yurdumuzun başına karabasanlı bir bela olan bu hükümetin devrilmesi için ulusun başında bulunup başarı sağlayışınızı kutlarız. Lütfen kendisine söyleyiniz. Gerçekten iki Ekim günü Ferit Paşa hükümeti düşmüş bulunuyordu. Yeni hükümeti kuran Ali Rıza Paşa idi. Efendiler, sırası gelmişken bilginize sunayım. Bütün telgrafçılarımızın ulusal girişim ve eylemlerimize yaptıkları özverili hizmetlerin ulusal tarihimizde önemli yeri vardır. Kendilerine bugün açıkça teşekkür etmeyi bir ödev sayarım. Efendiler, Ferit Paşa hükümetinin düştüğünü bir genelgeyle bütün ulusa bildirdim. Genelgede başlıca şu noktaları vurguladım. bir. Yeni hükümet, Erzurum ve Sivas kongrelerinde saptanan ulusal örgüt ve amaçlara saygılı olursa, Kuvayi Milliye ona yardımcı olacaktır. iki. Yeni hükümet, ulusal meclis toplanıp denetleme işine gerçekten başlayıncaya dek, ulusun geleceğiyle ilgili hiçbir yüküm altına girmeyecektir. üç. Barış Konferansı için görevlendirilecek temsilciler, ulusun isteklerini tam olarak anlamış, güvenini kazanmış, bilgili ve güçlü kişilerden seçilecektir. üç Ekim günü Sadrazam Ali Paşa'ya yazdığım telgrafta da, ulus, padişahının güvendiği yüce kişiliğinizle arkadaşlarınıza yardımcı olmaya bütün içtenliğiyle hazırdır, dedim ve şunu ekledim. Ancak ulusa tam güven gelmeden atılmış olan kurtuluş adımını durdurup yarım önlemlerle yetinmeyi uygun görmemektedir. Bu nedenle belirttiğim ilkelerin sizce kabul edilip edilmeyeceğini kesin ve açık olarak anlamak isteriz. Telgraf yanıtını hemen alamayınca yayınladığım bir genelgeyle hükümet ile ulusun görüş ve amaçlarının uyum içinde bulunduğu bildirilinceye değin resmi yazışmanın eskisi gibi kesilmiş durumda tutulması gerektiğini bildirdik.
Yeni sadrazamdan beklediğimiz yanıt sonunda geldi. Sadrazam Paşa ve sayın arkadaşları Erzurum ve Sivas kongrelerinin, yani ulusal örgütün karar ve amaçlarını henüz bilmediklerini söylüyor, bildirilmesini istiyorlardı. Oysa bunca gürültüye yol açan ve kendilerinden önceki hükümetin düşmesi sonucunu veren kongre kararlarını bilmemelerine olanak var mıydı? Amaçlarının zaman kazanmak ve bize karşı hiçbir yükümlülük altına girmeden ulusu şeytanca aldatmak, sağlanmış olan ulusal dayanışma ve bağlılığı gevşetmek olduğuna hiç kuşku duymadım. Ama kopma olacaksa her şeyden önce onların içlerinde sakladıklarını ulus önünde belirtecek bir yol izlemeyi yeğledim. Kongre bildirisini ve tüzüğümüzün özetini bildirdim. Efendiler, o gün bir tel aldık. İmzasız ve adressiz bir tel. İçeriğinden sadrazamlık katından geldiği anlaşılıyordu. Ama daha başka şeyler de anlaşılıyordu. Önce temsil kurulunu tanımak ve onunla resmi yazışma ve görüşmelerde bulunmak istemedikleri anlaşılıyordu. Bir de önerilerimizin hükümetin doğal görevlerinden olduğunu söyleyerek bizim varlığımızı ve eylemlerimizi olağan dışı, yasaya aykırı saydıkları, Anadolu ve Rumeli Ulusal Hakları Savunma Derneği'ni ortadan kaldırmayı amaçladıkları belli oluyordu. Efendiler, kimden kime yazıldığı açıkça belli olmayan bu telgraf üzerine Sivas ve İstanbul telgraf merkezleri arasında şu haberleşme oldu. İstanbul Merkez Müdürlüğü'ne olağanüstü sadrazamlık merkezinden yazılan tel yazısı, başlığı ve imzası olmadığı için Anadolu ve Rumeli Ulusal Hakları Savunma Derneği temsil kurulunca kabul edilmedi. Gerekenlere bilgi verilmesi rica olunur. İmza Kongre Merkezi. Ertesi gün imzasız teli sadrazamın temsil kuruluna yazdığı bildirildi. Aynı gün kendisine yanıt verdik. Bu uzun yanıtın temel noktalarını özetleyeyim. Önerilerimizin hepsinin uygun görülüp kabul edilmiş olduğu anlaşıldı. Olağan dışı ve yasaya aykırı durumlara yol açan Ferit Paşa hükümetiydi. Ferit Paşa hükümetinin yasa dışı iş ve davranışlarını ortadan kaldıracak kesin önlemler alırsanız bu durum kendiliğinden son bulacaktır. Derneğimizin bugünkü hükümete karşı yükümlülüklerde bulunması ve ona yardım edebilmesi için önce hükümetin örgütümüzü olumlu karşıladığını açık ve kesin bir dille bildirmesi gerekir. Efendiler, sonunda sadrazamdan yanıt değil, Harbiye Nazırı Cemal Paşa'dan yedi Ekim bin dokuz yüz on dokuz günü şu telgrafı aldık. Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine. bir.
Hükümet sizinle aynı düşüncededir ve ulusal iradenin egemenliğini tanır. iki. Sivil, asker yöneticilerle ilgili istekleriniz yerine getirilecektir. üç. Devletin dışarıya karşı şeref ve onurunu yeniden sağlamak için ulusal iradeye ve temsil kuruluna dayanacaktır. dört. Temsil kurulunun hükümete yardımcı durumunda kalmasını istemekte ve bu büyük gücün yararını gereğince kavramaktadır. Bu telgrafa hemen olumlu ve içten bir yanıt verdik. Biz yeni hükümetle uzlaşma yolu ararken Dahiliye Nazırı Damat Şerif Paşa ulusu zehirlemeye başlamış bulunuyordu. Nazırlığa geçtiğini bildiren iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz günlü ilk genelgesinde şu cümleler yer alıyordu. Bir süredir ülke içinde görülen uyuşmazlık ve bölünme belirtileri pek çok acınacak bir durumdur. Başarı hükümetin isteklerine uymakla sağlanacağından hemen her yere bu yolda öğütlerde bulununuz. Damat Paşa ancak bön kişileri aldatabilecek kısa, aklınca bizi aymaz ve araştırmaz kişiler olarak görüyordu sanırım. Oysa biz Nazır Paşa'nın alçakça amacını hemen anlamış ve daha uyanık bir tutum takınmış bulunuyorduk. Yeni hükümetin Dahiliye Nazırı Mehmet Şerif imzasıyla yayınlanan bildirisindeki şu cümlelere bakalım. Şimdiki Bakanlar Kurulu hiçbir partiden değildir. Türlü siyasal gruplardan hiçbirine eğilimi de yoktur. Bu cümleden çıkan anlam açıktır. Hükümet, ulusal örgütlerle ve onları yöneten temsil kurulu ile birlik içinde olmadığını belli ediyordu. Sivas'ta toplanmış birkaç kişi, görevleri olmadığı halde ulus adına konuşup yurt işlerine karışıyor, bunları dinlemeyiniz demek istiyordu. Yeni hükümetin barış konusundaki görüşü de şuydu. Büyük devletlerin adalet duygularına sığınarak Osmanlı Devleti'ni birlik içinde padişahına bağlı, bağımsız bir devlet olarak yaşatmaya çalışmak. Efendiler, bütün bu düşünceler Ferit Paşa hükümetinin padişah ağzıyla yayınladığı bildirinin tıpkısı değil midir? Böyle bildiriler yayınlamanın amacı ulusu aldatmak ve uyuşukluğa sürüklemek değil midir? Hangi adaletten dem vuruluyor? Bunların aslı var mıydı? Gerçekte Wilson, ilkeleriyle birlikte ortalıktan çekilmiş, Osmanlı ülkelerinin her yanda işgal edilmesine karşı ilgisiz kalmış değil miydi? Efendiler, hükümetin bildirisinin yersiz ve içerdiği düşüncelerin sakatlığına karşın temsil kurulu olarak biz yeni hükümeti desteklemeye karar veriyoruz. Yalnız bir şey yapmıyoruz. Ulusal örgütleri kaldırmıyoruz ve temsil kurulunu dağıtmıyoruz. Tek suçumuz budur. Efendiler, hükümet dokuz Ekim bin dokuz yüz on dokuz günlü bir şifre telgrafında temsil kurulu ile daha yakından görüşmek üzere Bahriye Nazırı Salih Paşa'yı göndermek istediğini bildirdi.
Buluşma yeri olarak Amasya'yı bildirdik. Efendiler, biz yeni hükümetin temsilcisiyle buluşma gününün bildirilmesini beklerken, Dahiliye Nazırı Damat Şerif Paşa, Sivas halkının kahrolsun işgal diye haykırışını hükümetin politikasına uygun bulmadıklarını valiye bildiriyordu. Bu ne demektir efendiler? Hükümet, yurdumuzun işgalini kınamayı uygun bulmayan bir politika mı izliyordu? İşgal ve saldırılar karşısında ulusun susması, işgalden etkilenmemiş görünmesi mi akla ve politikaya uygun düşerdi? Böyle bozuk ve hayvanca bir düşünce, çöküp dağılma uçurumuna dek tekmelenmiş bir devleti kurtarabilir miydi? İşte bunun üzerine on üç Ekim bin dokuz yüz on dokuz günü Harbiye Nazırı Cemal Paşa'ya çektiğim telgrafta, ulusun duygularını daha da belirgin biçimde göstermesini pek yerinde gördüğümüzü belirttikten sonra, hükümetin de işgalleri tanımadığını resmi bir politika olarak bildirip protesto etmesini ve kaldırılmasını istemesini beklediğimizi bildirdim. Cemal Paşa yanıtında, İstanbul hükümeti tutum ve işlemlerinde siyasetin gereklerini kollamak ve yabancılara karşı daha konukseverce davranmak zorundadır, diyordu. Bir de temsil kurulunun ulusun güvenini kazanmış olan hükümeti bu işlemlerinde desteklemesini bekliyordu. Efendiler, Ali Rıza Paşa hükümeti ve o hükümette Harbiye Nazırı olan kişi, sevgili yurdumuzu işgal eden, sürgünlerini ulusun can evine dayayan yabancıları konuk sayıyor, onlara karşı konukseverce davranmayı zorunlu görüyor. Bu ne kafadır? Ne düşüncedir? Ulusal istekler bu muydu? Efendiler, Ferit Paşa hükümetinin düşmesi yurtta kararsız görünen yerlerde de olumlu etkide bulundu. Böylece her yerde yüksek sivil ve asker görevliler başta olmak üzere örgütlenme hızlandı. Ali Fuat Paşa Batı illerinin hemen hepsiyle ilgilendi. Eskişehir, Bilecik ve daha sonra Bursa yöresine kendi giderek ve gerekenlerle haberleşerek çalışıyordu. Balıkesir'de Albay Kazım Bey ulusal örgütlenmeyi ve askeri düzenlemeleri yürütüyordu. Bursa'da da Albay Bekir Sami Bey, Ferit Paşa'nın adamı olan valiyi İstanbul'a geri göndererek kongre kararlarını uygulatmaya başlamıştı. Ulusal örgütlenmeyle olduğu kadar milletvekillerinin seçimiyle de yakından ilgileniyorduk. Meclisin nerede toplanabileceği düşüncesi kafalarımızı uğraştırıyordu. Daha Erzurum'dayken Refet Paşa'nın bir telini yanıtlarken, meclis toplanmalı ama İstanbul'da değil, Anadolu'da demiştim.
Gerçekten ben meclisin İstanbul'da toplanması kadar mantıksız ve amaçsız bir davranış düşünemiyordum. Ancak bu konuda yetkilileri ve kamuoyunu bu gerçeğe inandırmadıkça düşüncemiz gerçekleşemezdi. on üç Ekim bin dokuz yüz on dokuz günü hükümetten meclisin İstanbul'da açılması için ne gibi siyasal güvence sağlamayı düşündüklerini sorduk. Bu arada hükümet temsilcisi Salih Paşa ile yirmi Ekim bin dokuz yüz on dokuz günü Amasya'da görüşmeye başladık. Üç gün süren görüşmeler sonunda ikisi gizli kalmak üzere beş protokol üzerinde anlaştık. Biz ulusal örgütlerin ve temsil kurulunun İstanbul hükümetince resmi olarak tanınan bir siyasal varlık olduğunu, görüşmelerimizin resmi olduğunu ve her iki yanı da bağladığını açıkça ortaya koymak istiyorduk. Görüşmeler Sivas Kongresi bildirisi üzerinde oldu ve açılacak meclisin onaylaması koşuluyla genel olarak görüş birliğine varıldı. Anadolu ve Rumeli Ulusal Hakları Savunma Derneği'nin durumu ise Millet Meclisi güvenlik ve özgürlük içinde çalışmaya başladıktan sonra derneğin kongresinde saptanacaktı. Gizli protokollerle de askeri savunma önlemleriyle barış görüşmelerine gönderilecek kurulda kimlerin yer alacağı saptandı. Efendiler, Amasya görüşmelerinde Millet Meclisi'nin İstanbul'da toplanmasının doğru olmadığı yolundaki görüşümüzü Salih Paşa'ya kabul ettirip onaylattık. Ancak bu onayın kişisel olduğunu, şimdiden tüm hükümet adına söz veremeyeceğini belirterek bu görüşü hükümete kabul ettirmeye çalışacağını, başaramazsa hükümetten çekileceğini söyledi. Salih Paşa bu konuda başarı sağlayamamıştır. Efendiler, bu arada ulusal örgütün İstanbul merkezinden Kara Vasıf ve Şevket Beyler de bu ve başka konularda görüşlerini belirttiler.